Donanım Haber'den herkese merhaba, ben Özgür. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerde Epic Games'te bir indirim başladı. İndirimin yanı sıra yüz otuz T L'lik bir kupon da verildi. Ee, biz de bu videomuzda bu yüz otuz T L'lik kuponu indirimle birlikte nasıl kullanabiliriz? Nasıl bir paket hazırlanabilir? Bildiğiniz gibi artık, e, alışveriş sepeti yapabiliyorsunuz Epic Games'te. Burada farklı varyasyonlarda nasıl, e, paketler hazırlanabilir? Kısaca bir oyun tavsiyesi tarzı, e, videomuzda sizlerleyiz. Şimdi hızlıca videomuza geçelim. Tabii önce bu kuponu nasıl alıyorsunuz? Ee, ondan bahsedelim. Şuradaki şey hızlıca doluyor. Kaçırıyor muyuz? Yok, kaçırmıyoruz. Ah, kaçırdım. Ee, burada zaten Epic abimiz de anlatıyor. Kupon yirmi yedi Şubat'a kadar geçerli. İndirimler de hemen şuradan tarihi bir netleştirelim. on Şubat'a kadar geçerli. Yani bu videodaki, e, paketlerimizi on Şubat'a kadar değerlendirmeniz lazım. Daha sonrasında isterseniz kuponunuzu, e, eğer indirimde kullanmazsanız başka bir şekilde kullanabilirsiniz. Şunu bir kısa not olarak belirteyim. Önceden bildiğiniz gibi altmış liralık kupon veriliyordu ve siz her yeni oyun aldığınızda bu kuponun size yenisi veriliyordu. Bu sefer aynı durum geçerli değil. Sadece bir kez kupon veriliyor. O yüzden güzel bir şekilde kullanmakta fayda var. Şimdi hemen bu tarafa geçelim. Kuponu nasıl alacağımızı öğrenelim. Buradaki linke tıkladıktan sonra Epic Games'in kendi, e, tarayıcı üzerinden sayfası açılıyor. Burada zaten aslında orada da söylediği gibi Epic Games'ten haberleri, e, almak istiyor musunuz? E, bunu onaylamanız gerekiyor. Bunu onaylıyorsunuz. Tabii gerçekten bunu onaylıyorsanız onaylayın. Yani onaylamıyorsanız, e, onaylamayın. E, çünkü hani bu yüzden size birçok, e, mail gelebilir. Bunu onayladıktan sonra ama zaten verilerimizi kim çalmadı ki, e, gibi bir yaklaşımla bu artık Epic'e de verirsiniz. Orası size kalmış. Siz buradaki kutucuğu işaretledikten sonra artık burayı kapatabilirsiniz. Bu da benim kullanıcı adım, isteyen ekleyebilir. E, buradaki kutucuğu tikledikten sonra Epic Games'inize otomatik olarak kupon gelmiş oluyor. Hemen kontrol edelim. Şuradan e, kupon mevcut zaten, gördüğünüz gibi kuponlar kısmında kupon mevcut. Bunu ayrıca hani ayrıntılarına bakmanıza gerek yok. Zaten siz paketi hazırladığınızda direkt olarak fiyattan düşüyor. Şimdi hızlıca paketlerimize geçelim. Şimdi birkaç farklı, e, paket hazırladım. Öncelikle karışık <laughs> isimli, e, karışık var mı yükle Gore'ye gönderme olarak, e, paketimize geçelim. Bu pakette hemen ilk oyunumuzdan başlayalım. Crysis bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda, e, remastered edildi tüm seri. Evet, onaylıyorum. E, bu oyunda şu anda indirim gözükmüyor aslında. E, normalde de yüz beş lira ama, e, üç oyunun birden bulunduğunu hatırlatmakta fayda var. üç oyun ayrı ayrı indirime girmiş durumda. üç oyunun indirimli halini topladığınız zaman yüz beş lira yapıyor. Bu oyun zaten normalde de, yani bu paket normalde de yüz beş liraya satılıyor. Evet, hemen kısa bir, e, araştırma sonucunda öğrendim ki bu oyun tek tek sepete ekleyeceğiz. Yani şöyle ekleyelim sırayla. Birinci oyunu ekledik. Üçüncü oyunu da sepetimize ekledik. Dediğim gibi normalde bu üç oyun, e, işte altmış liradan, e, yüz seksen liraya falan satılıyordu ga-, galiba. Üçünü ayrı ayrı alırsanız yüz seksen liraya satılıyordu. Paketi yüz beş liraydı. Pakete bir indirim yapılmadığı gibi paketi sepete de ekleyemiyorsunuz. Niye bilmiyorum. Şimdi bu üç oyunumuz burada bir dursun. Şimdi biz buraya birkaç oyun daha ekleyeceğiz. Bildiğiniz gibi bu yüz otuz liralık kuponu sadece iki yüz lira ve üzeri alışverişlerde kullanabiliyorsunuz. İkinci oyunumuzda geçtiğimiz aylarda hem PlayStation beşe hem de P C'ye çıkan Kena Bridge of Spirits isimli oyun. Bu da kırk sekiz otuz T L şu anda. Kendisi yılın, yani geçtiğimiz yılın en iyi, en iyi bağımsız oyunlarından birisiydi. Hemen bunu da ekledik. Şimdi sepetimize tekrar kontrol etmeye gerek yok. Ufak bir eksiklik var o kısımda. Hemen buraya Disco Elysium'da kalmıştık. Yine iki bin yirmi yılının en, e, bu da Final Cut versiyonu bu arada. Geçtiğimiz aylarda çıkan bir versiyon. E, altıncı ayın altında çıkmış. Yani geçtiğimiz ayda değilmiş yani. Neyse, sepete ekliyoruz. Ha, geçtiğimiz aylarda sanırım konsollar için çıkmıştı. Bunu da sepete ekledik. Ben daha öncesinden paketi hazırladığım için burada bir eksik oyunumuz daha var. Yani fiyatı denkleştirmek için. Evet, e, geçtiğimiz yılın yine en iyi oyunlarından biri olan, daha doğrusu bir önceki yılın en iyi oyunlarından biri olan Hades'le sepete ekleyelim. Toplamda altı oyun sanırım yaptı. Sepetimize bakıyoruz. Hades, Disco Elysium, Kena Bridge of Spirits, Crysis bir iki üç Remastered paketleri toplamda üç yüz kırk yedi T L yapıyor. İndirimden dolayı yüz kırk iki T L, yüz otuz T L'lik kuponumuzla birlikte yetmiş dört T L'ye geliyor. Bu birinci paketimiz olarak aklınızda bulunsun. Oyunları tekrar şöyle göstereyim. Videoyu durdurup belki almak istersiniz. Hemen buradan ikinci paketimize geçelim. Geçmeden önce tabii şurayı bir temizleyelim. Sepetimiz toplamda üç oyunla birlikte e, üç, yine üç yüz kırk yedi T L oldu ilginç bir şekilde. İndirimle yüz otuz, indirim yüz otuz dokuz T L yirmi kuruş düşüyor. yüz otuz T L'de kuponumuz düşüyor yetmiş yedi T L'ye. Bu üç oyunu, üç kaliteli oyunu yetmiş yedi T L'ye alabiliyoruz. Karışık iki olarak bu pakette bu kısımda kalsın. Tekrar kaldırıyorum ve üçüncü pakete geçiyorum. Şimdi burası biraz uzun sürecek. Eğer diyorsanız ki ya ben büyük oyun falan istemiyorum. Küçük küçük farklı yapımlar denemek istiyorum. Ben bu yetmiş T L'yi, yani işte iki yüz liralık yüz otuz T L'lik kuponumu en iyi şekilde değerlendirmek istiyorum. Elime ne kadar oyun geçerse o kadar iyi diyorsanız bu paket tam sizlik. Şimdi bu biraz uzun sürecek. O yüzden hiç oyun seçme bölümüyle, e, sizi sıkmıyorum. Hepsini sepete ekleyip tekrar geliyorum. Evet, tekrar merhaba. Paketi hazırladım. Yaklaşık içinde on oyun var. Toplamda normalde dört yüz doksan dokuz T L'ymiş. Bunu nasıl denk getirdiysem artık. E, indirim iki yüz doksan altı lira indirim var. yüz otuz lira da kupondan düşüyor. yetmiş üç lira. Yani on oyunu yetmiş üç liraya alabiliyorsunuz. E, oyun başına yedi lira falan yapıyor işte. Neler var ona bakalım. E, Valiant Hearts var. Bu oyun Ubisoft'un yayıncılığını yaptığı bir oyun. Güzel hikayeye sahip, e, başarılı bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Biraz kısa ama güzel bir hikaye anlatıyor. Outer Wilds yine geçtiğimiz yıllarda çıkan, En iyi bağımsızlardan birisiydi. Zaten ödül de aldı diye hatırlıyorum. Bir sonraki oyunumuz Manifold Garden. Bu da özellikle tasarımıyla çok dikkat çeken bir oyun. Ee, bu oyunu oynamadan önce böyle bir gözlerinizi dinlendirseniz iyi olur. Çünkü çok acayip tasarımlar var. Amnesia Rebirth, zaten Amnesia serisini hepiniz biliyorsunuzdur. Ee, Amnesia serisinin son oyunu. İlk oyunlara göre korku, e, mekanikleri biraz daha azalmış. Bulmaca mekanikleri artmış. Benim gayet sevdiğim bir oyun olmuştu. Eğer korku oyunu seviyorsanız bir bakmanızda fayda var buna da. Iron Harvest yine, e, paketimizin strateji oyunlarından birisi. Yine geçtiğimiz yıllarda çıkan ve olumlu yorumlar alan bir oyundu. Pumpkin Jack, e, eski tarzda, hani böyle iki binlerin başı doksanların sonu tarzında bir platform macera oyunu. Özellikle hatta PlayStation bir popüler bir serisi var, MediEvil diye biliyorsunuzdur. Ona çok benzer bir oyun. Bunu da kaçırmamanız gerekiyor. Bir diğer korku oyunumuz Layers of Fear iki. Bu da yine korku oyun serilerinden birisini. E, onun ikinci oyunu. Bu stüdyo şu anda Konami ile birlikte bir korku oyunu geliştiriyor. Ne olduğu bilinmiyor ama Silent Hill olduğu tahmin ediliyor. Yani böyle söylentiler var. Öncesinde bu stüdyonun nasıl bir korku anlayışı olduğunu bu oyundan anlayabilirsiniz. Bir sonraki oyunumuz yine Blasphemous, artık nasıl okunuyorsa. Bu da Souls-like tarzında bir oyun. Ee, yine geçtiğimiz yıllarda çıkış yapmış ve ödüller almış bir oyundu. E, bunu da Souls-like sevenler özellikle paketi bu şekilde ekleyebilir. E, Frostpunk zaten biliyorsunuzdur. Ben buraya Game of the Year Edition'ını ekledim. Eklenti paketi olmayan versiyonu on iki lira. Eğer onu eklerseniz on altı liralık bir açık daha kalıyor. Oraya bir oyun daha siz kendiniz ekleyebilirsiniz. Son oyunumuz da Forgotten City. Bu da geçtiğimiz yıl çıkmıştı. Bu oyunu yapan stüdyo daha öncesinde Skyrim için bir mod yapmıştı. Bu mod ödül aldı. Sonra bu stüdyo modu apayrı bir oyuna çevirdi. E, zaten şuradaki puanları da görüyorsunuz. Görsel olarak belki bilgisayarınızı bir tık, e, zorlayabilecek bir oyun ama hikaye anlatım açısından bence gayet güzel bir oyun. Toplamda dediğim gibi on oyun var. Hepsi birbirinden farklı, e, yapımlar. Şöyle tekrar en baştan aşağı doğru ineyim. Eğer oyunların ismini not almak isterseniz dediğim gibi yetmiş üç T L'ye bu on oyunu satın alabiliyorsunuz. Evet, buradan ben bunları kaldırırken bir sonraki paketimize geçelim. Bu paketimizde ben büyük oyun istiyorum, az olsun öz olsun diyenler için. Evet, yeni paketimizde bu şekilde Far Cry beş standart sürüm ve Death Stranding. Far Cry beşi zaten biliyorsunuz, Far Cry serisinin bir önceki oyunu. Far Cry altı biraz eleştirilen bir oyun olmuştu. E, beşinci oyun da aslında eleştirilen bir oyun olmuştu. Bir süredir bu seri eleştiriliyor ama, e, Far Cry beşin yine de güzel bir oyun olduğunu söylemek gerek. Sadece önceki oyunlara çok benzer tarzda oyunlar oldukları için tüm Far Cry serisi için konuşuyorum. O yüzden eleştiriliyorlar ama tek başına bakıldığında gayet güzel oyunlar. Yine sizin nereden baksanız bir otuz saatinizi falan gayet eğlenceli bir şekilde harcayabileceğiniz bir oyun. Hatta bana göre Far Cry altıdan daha güzel bir oyun Far Cry beş. Bir sonraki oyunumuzda Death Stranding. Bu oyunla ilgili yine subjektif bir şekilde hani kendim için şöyle diyebilirim. Oynadığım en iyi oyunlardan birisi ama herkese hitap etmiyor. Bu yüzden öncesinde bir, eğer hiç bilmiyorsanız, hiç duymadıysanız bir gameplay'ini izlemenizde fayda var. Öyle çok aksiyona girdiğiniz bir oyun değil. Daha çok böyle yürüdüğünüz, araba sürdüğünüz, Hatta zaman zaman. E, o tarzda bir oyun. Ama hikaye anlatımı konusunda zaten Kojima'nın oyunu e, muazzam bir oyun. Bu iki oyunu da normalde yedi yüz sekiz T L yerine indirimle ve kuponla birlikte sadece yetmiş bir T L'ye satın alabilirsiniz. Buradan hemen bir sonraki paketimize geçelim. Yine ben büyük oyun istiyorum. Öyle küçük bağımsızlar falan beni yormayın. Ben büyük oyun istiyorum. Böyle saatlerce oynayayım. Belki işte bu üç oyunu, dört oyunu neyse aylarca oynayayım diyenler için. Hemen sepeti hazırlayıp geri geliyorum. Evet, bir sonraki paketimizde yine normalde beş yüz doksan sekiz liraya hepsini satın alabileceğiniz ancak indirim ve kuponla birlikte seksen üç liraya gelen bir paket. Paketin içinde neler var zaten görüyorsunuz. Metro Exodus Standard Edition, yani, e, bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda bunun bir Enhanced Edition'ı çıktı ancak e, oyunun standart versiyonunda grafiksel anlamda bayağı iyi olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Metro serisini zaten biliyorsunuz. Gayet güzel bir seri. Son oyunda seriye yenilik getiren, e, seriyi daha ileriye taşıyan oyunlardan birisi. Detroit Become Human zaten PlayStation dört e, sahipleri belki daha öncesinde oynamıştır ama e, geçtiğimiz yıllarda bilgisayara geldi. Kesinlikle hem grafiksel anlamda hem hikayesel anlamda hem de oynanış mekaniği anlamında deneyimlenmesi gereken bir oyun. Bildiğiniz gibi daha çok sinematik e, tarzda bir oyun. Son oyunumuz da Assassin's Creed Odyssey Standard Edition. Assassin's Creed serisinin son oyunu yani Valhalla indirime girmedi ne yazık ki. Yani ama ondan bir önceki oyun Odyssey'de bence Valhalla'dan daha güzel bir oyun. Bu yüzden eğer bu oyunda oynamadıysanız paketi ekleyebilirsiniz. Üçünü de dediğim gibi sadece seksen üç liraya satın alabilirsiniz. Buradan bir sonraki paketimize geçelim hemen hızlıca. Yine büyük oyunların olduğu bir paket. Evet, paketleri hazırlarken yaptığım bir yanlışlıktan dolayı e, bu pakete bir tane de küçük bir oyun, yani küçük bir oyun demek de aslında kendisine büyük bir hakaret olur ama e, daha ufak bir oyun e, ekledim. Star Wars Jedi Fallen Order zaten biliyorsunuz çok popüler bir oyun. Star Wars serisinin son dönemdeki hikaye anlamında, yani hikaye odaklı oyunlarından birisi. Bu yüzden birçok oyuncudan olumlu tepki almıştı. Şu anda ikincisi de geliştiriliyor. Geçtiğimiz günlerde açıklandı. Bir sonraki oyunumuz Desperados üç. Daha çok böyle gizlilik odaklı oyunları seviyorsanız mutlaka oynayın. Hani gizlilik konusunda büyük bir size özgürlük sunuyor. Gayet keyifli bir oyun. Oynarken eğleneceğinizden hiç şüpheniz olmasın. Son oyunumuz da Journey. Zaten Journey'i biliyorsunuz daha önce PlayStation özelinde bir oyundu. Sonrasında bilgisayarlara da geldi. Hani Star Wars'ta biraz işte etrafı dağıtırsınız. Desperados'ta biraz gizlilik yaparsınız. O durumdan bile biraz bunalırsınız. Journey ile biraz da kafanızı açabileceğiniz, rahatlayabileceğiniz güzel bir oyun. Bu üç oyunu beş yüz on yedi liradan indirim ve kupon sayesinde yetmiş liraya alabilirsiniz. Gayet ucu ucuna ayarlamışım bunu. Yani bunu son anda buldum Journey ama gayet güzel. Benim favori paketlerimden birisi. Ve şimdi de buradan son paketimize geçelim. Son paketimiz benim e, tüm bu paketler arasında favori paketim. Özgür özel paket. O yüzden yani çok subjektif bir şey olacağını da şimdiden zaten anlamışsınızdır. Evet, yine ucu ucuna denk getirdiğim, özenle hazırladığım sadece iki oyundan oluşan bir paket. Şu Red Dead Redemption ikiyi hiç duymamış olabilirsiniz. O yüzden biraz bahsedeyim kendisinden. Ya da en iyisi bahsetmeyeyim, size sürpriz olsun. Ee, çok farklı bir oyun. Sürpriz olarak kalsın. Siz ama kesin oynayın yani, tavsiye ediyorum. Çok duyulmadık bir oyun olduğunda farkındayım. Diğer oyunumuz asıl işte bundan bahsedilmesi gerekiyor.
Unmetal. Unmetal zaten oyun isminden ve kapaktaki fotoğraftan da anlayabileceğiniz gibi Metal Gear Solid serisiyle dalga geçen, onu tiye alan bir oyun. Piksel grafiklere sahip bir oyun. O yüzden daha böyle büyük bir e, görsellik beklemeyin. Oynanış anlamında da çok detaylı bir oyun olmadığını söylemem lazım. Ancak oyun hikaye anlamında, hikayenin sunumu anlamında, oyun içindeki diyaloglar anlamında muazzam bir oyun. Sadece yetmiş T L'ye bu iki oyunu alabiliyor olmanız da gayet güzel bir fırsat. O yüzden yani Red Dead Redemption ikiyi zaten az önce şaka yaptım. Yani çok büyük bir oyun alıp e, saatlerce, günlerce oynayabileceğiniz, hatta aylarca oynayabileceğiniz bir oyun. Hani bununla işte uzun uzun takılırsınız. Arada da öncesinde veya Unmetal'e girip biraz farklı bir oyun deneyimleyebilirsiniz. Benim dediğim gibi favori paketim bu. Videomuzun sonuna geldik. Burada en son şunu belirteyim. Burada tavsiye ettiğim oyunları, yani paketler içerisinde e, koyduğum oyunların hepsini ayrı ayrı zaten tavsiye ediyorum. Hepsine kefilim. Bu yüzden siz bu oyunlardan kendinize göre bir pakette elbette hazırlayabilirsiniz. Sadece benim sizlere önerim bu şekildeydi. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Siz de yorumlar kısmında kendi hazırladığınız paketleri veya satın aldığınız oyunları bizimle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.